Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Yeni bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu videomuzda sizlerle aklımızdaki kişinin şöyle bir detaylı güncel anın enerjilerine bakalım istiyorum. Bakalım bugünkü gündeminde, enerjilerinde neler hakimmiş, ruh halinde neler varmış ve gerçekten sizlerin büyük ilgi gösterdiği, her gün güncel enerjilerinden haberdar olmak için büyük bir ilgiyle izlediğinizde e, görüyor, yorumlarda okuyor ve aslında aklınızdaki kişiden her daim bizler aracılığıyla e, bilgi almış oluyorsunuz. Evet canlarım, bu durum beni mutlu ediyor ziyadesiyle. Tabii ki verdiğimiz emeğe saygı göstermenizi gördüğümüzde inanın benden mutlusu olmuyor. Hepiniz iyi ki varsınız. Hepiniz iyi ki yanımdasınız. Bana ve kanalıma göstermiş olduğunuz ilgiden ve güzel dönüşlerinizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepiniz iyi ki varsınız canlarım. Evet canlar, biliyorsunuz açılımlarımız kolektif açılımlardır. Sizler kendi hikayenize uyanı alıyorsunuz, uymayanı evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için ise yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilirsiniz canlarım. Kanalıma abone olun veya olmayın, hiç fark etmiyor. Bana veya videoma denk geldiyseniz almanız gereken mesajınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz canlarım. E, tabii ki uyumlanırsanız, abone olursanız, bir beğeni atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sayenizde kocaman bir aile olduk. Hızlı bir şekilde de ilerliyoruz. Allah hepinizden bin kere razı olsun. Gönlünüzdeki muradınız neyse Rabbim sizlere hayırlı ise onu nasip etsin diyorum. Evet canlarım. Haydi bakalım. Şöyle bir kartlarımı karıştırdım. Sizlerle şöyle bir detaylı bakalım istiyorum canlarım. Bakalım aklınızdaki kişi an enerjilerinde ne alemde?
Evet canlarım. İlk önce de konuşturma kartlarımızdan alalım. Bakalım ilk önce söylemek isteyip de söyleyemediği cümlelerinde neler var, neler hakimmiş. Şöyle bir bakalım. Evet canlarım, size söylemek isteyip de söyleyemediği cümlelerinde sana gelmeyi çok düşündüm. Bu aralar çok işim var. Kendime bile ayıracak vaktim yok. Beni hala sevdiğini hissediyorum. Ne yapıyorsam şu an ikimiz için yapıyorum. Seni unutamadım, unutamıyorum. Aramak istiyorum ama korkularım var. Neden korkularım var? Kimse senin gibi olmayacak, bundan o kadar eminim ki. Kıskançlıkların beni üzüyor ve öfkelendiriyor ve yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum diyor canlarım. Evet. Haydi bakalım, hazırsak aklımızdaki kişiye bakalım bir. Gündeminde neler hakim? Şimdi canlarım, aklınızdaki kişinin şöyle bir gündemine baktığımız zaman bir kere e, hayatında üçüncü bir kişinin varlığı varmış. Üçüncü bir kişinin tesiri altında kaldığı, ondan bir türlü kopamadığı, kopmak istese de uzaklaşamadığı bir süreçten geçtiğini bizlere söylüyor. E, tek gecelik ilişki, anlık ilişki ya da tutku ve ihtirasın ağır bastığı bir ilişkiden geçtiğini bizlere söylüyor. Ee, bu insana karşı sarışın bir bayan olduğunu görmekteyim bunun. Bu insana karşı aralarında ciddi bir tutkunun, enerjinin olduğu bir gündemi söz konusu. Erillerde, dişillerde biliyorsunuz benim kanalımda dinleyebilir. Ama burada aklınızdaki kişi eril veya dişil fark etmiyor. Sarışın bir bayanın tesiri altında kaldığı, onun avucunda olduğu bir süreçten geçtiğini bizlere söylüyor.
Şu anda gündeminde resmen tutku ve ihtirası barındırdığı, arzu, şehvet, e, cinselliğin ön planda olduğu bir enerjiden, bir gündemden geçtiğini bizlere söylüyor canlarım. Size karşı aslında engelleyemediği bir şekilde bağımlılık çalıştırdığı, kopmak istese bile bir şekilde kopamadığı, uzaklaşmak istese bile uzaklaşamadığı, sizi hayatından çıkartamadığı, kendini geri tutmaya çalıştıkça bunu başaramayıp tam aksine size daha da çekildiği, engelleyemediği bir süreçten geçtiğini söylüyor. Size karşı aslında bağımlılık çalıştırıyor. Ama bir o kadar da gündeminde, e, dünyasında yaptığı yanlışlar, hatalar almış başını gidiyor olarak gözüküyor. Dediğimiz gibi bir anlık heves, bir anlık şehvet uğruna başka bir insana kanmış olabilir. Sizi bir anda pat diye bırakmış olabilir. Ama e, hayatında kim olursa olsun size karşı hala bağımlılık çalıştırdığı, sizden vazgeçemediği, sizi çok sizi de arzuladığı, istek duyduğu ve dediğim gibi aslında unutmak istemiş. Unutmak için çok çabaladım, emek sarf ettim, kendimi geri tuttum, iletişimsizlik içerisine girdim, engeller koydum. İşte belki numaramı bile değiştirdim. Yeter ki onu unutabileyim. Ama kendimi ne kadar geri tutmak istesem de bunu bir türlü hayatımda başaramadım. Şu anda anladım ki ben engelleyemiyorum sana karşı içimde olan istek ve arzuyu, ihtirası. Geri duramıyorum. Kaçmak istesem de bunu yapamadığım bir süreçten geçiyorum. O yüzden kabul ettim. Senden kopamayacağımı, sana bağımlılık çalıştırdığımı ve benim hayatımın tek vazgeçilmez parçası olduğunu. Evet, diğer gündemlerimde hatalarım, yanlışlarım veya işte e, tutku ve ihtiras uğruna bir takım seçenekleri değerlendirdiğim bir gündemim olsa da senden de kopamıyorum. Evet, belki bunu söylerken hiç mi utanmıyorsun, hiç mi sıkılmıyorsun diyorsun ama ben artık senden bir şey saklamak istemiyorum. Ben artık sana yalan da söylemek istemiyorum. Olanı olduğu gibi anlatıp senin karşına öyle gelmek istiyorum. Kabul ediyorum yanlışlarımı, hatalarımı, bir heves uğruna, bir tutku ihtiras uğruna çok fazla cezbedildim, çok fazla kandırıldım dediği bir gündemi söz konusu. Özellikle bu insan ortak bir arkadaşı olabilir. Yani ortak arkadaşlar vesilesiyle ya da tanıştırılmış olabilir. Sizinkinin aklına hadi gel işte bir takılalım, bak e, kafa dağıtalım deyip de gittikleri bir ortamda, gittikleri bir mekanda e, tanışmış olabilirler. Kafasını karıştırmış olabilir. Ve bir anlık işte belki aklınızdaki kişi alkol vesaire kullanıyor. Yani e, bir anlık bir şeyle, bir anlık zaafla, bir anlık arzu ve ihtirasla bu insanı elde ettiği, bir gündemi olduğunu bizlere de söylüyor. Şu anda gündeminde aslında tamamen bunların olduğu, sizden uzaklaşmak istese de e, size karşı o adım atamadığı bir döngüden ve süreçten ilerlediğini bizlere söylüyor canlarım. Bu insan aslında bu şekilde olarak, bu şekilde davranarak, böyle yanlışlar, hatalar yaparak sizin içerinize büyük bir kuşku ve şüphe düşürdüğüne inanıyor. Yani kesinlikle artık sizin bu insana inandığınızı sanmıyor. O bana inanmıyor. O bana artık güvenmiyor. Belki ben ona ağzımdan kuş tutsam bile yaranamam. Ve sanırım artık karşılık bulamayacağım bu ilişkide, bu süreçte. Ben ona öyle büyük hatalar, öyle affedilmesi zor şeyler yaşattım ki o çaresiz, o kendini kuş, eli kolu bağlı, içinde kuşkunun ve şüpheyi barındırdığı bir süreçten geçiyor. Ve ben şunu düşünüyorum. Sanırım artık karşılık bulamayacağım. Sanırım artık ben ona temelli kaybettim. Evet, ben bağımlılık çalıştırıyorum. Evet, ben engelleyemiyorum, geri duramıyorum ama önemli olan onun da ne istediği, onun da ne düşündüğü. Ben açıkçası benden soğuduğunu, beni bitirdiğini hissediyor ve inanıyorum. Onun içinde bana karşı nasıl kuşku ve şüphe varsa benim içimde de kuşku ve şüphe var. Benim de kuşkum ve şüphem acaba e, gitsem de karşılık bulamam mı? Artık beni bitirdi mi? İşte ben de bununla ilgili kuşku ve şüpheye düşüyorum. Ama sana bir şey itiraf edeyim mi? Ben artık kendimi buldum. Ben artık kendimi bulma yönünde ilerliyorum. Artık kendimi bulup ne istediğimi bilir veya artık yaptığım hatalarla, yaptığım yanlışlarla teker teker yüzleşmeye başladığım bir süreçteyim. Sen hayatımda ol ya da olma. Sen beni kabul et ya da etme. Değişmeyecek iki şey var. Bir, sana çalıştırdığım ve engel olamadığım bağımlılıklarım. İki, artık kendimi bulma yolunda ilerlediğim ve aynı hatalara, aynı yanlışlara bir daha düşmek istemediğim. İşte bu yüzden kendimi buluyorum. Artık yaptığım hatalardan senin için değil, kendim için vazgeçiyorum. Önce çünkü yaptığım davranışların, takındığım tutumun hata olduğunu kendim kabul etmeliyim.
Şu anda kendimi büyük bir labirentin içerisinde hissediyorum. Dönüp dolaşıp çıkar yol bulduk, bulmak istedikçe sanki o çıkar yolu bulamadım. Bir şeyler düzeltmek istedikçe sanki bir şeyleri yoluna koyamadım, düzeltemediğim, çıkmazlar içerisinde kay- kaldığım, karmaşa içerisinde kaybolduğum, çıkar yol arayıp da bir türlü bulamadığım bir süreçten geçiyorum. Bu tamamen benim sana gelsem de, sana adım atsam bile karşılık bulamamam korkumla alakalı bir süreçten olduğunu söylüyor. Oysa birbirimizle ah bir görüşebilsek, ah bir bir araya gelsek, biliyorum ki karşılıklı yoğun aşkı ve tutkuyu bir arada yaşarız seninle. Yeter ki bir araya gelsek, yeter ki duygularımızla hareket etsek. Duygusal paylaşımlar yapsak, romantik anlar geçirsek, aramızda romantizmin ağır bastığına inandığım bir süreçten geçiyorum. Biliyorum ya, bir arada olursak çok güzel duygular, çok güzel adımlar, çok güzel kavuşmalar, artık sıkıntılı süreçler yerine romantik, duygu dolu, aşk ve tutkunun ağır bastığı, yüzümüzü güldüren süreçlerden hep birlikte geçebiliriz seninle. Bunun için ama ben çabaya girmeye niyetliyim. Ulaşmak istediğim amaç uğrunda artık uğraş ve çaba vermem gerektiğini fark ediyorum. Sen haklı olarak zaten bana kendi kendine gelmezsin. Kendi kendine adım atmazsın. O yüzden ben emek vermeliyim, çok çabalamalıyım. İnançlarım uğrunda mücadele etmeliyim. Anca seni bu şekilde kazanırım ve kendimi de bu şekilde bulur. Kaldığım labirentten, içine sıkışıp kaldığıma inandığım süreçten anca bu şekilde temizlenir ve arınabilirim. Canlarım bakın altı gün içerisinde bu insan artık size bir eylemde, bir adımda, bir ee, nasıl denir? O çabayı altı gün içerisinde size karşı göstereceği bir gündemi söz konusu olarak gözüküyor. Evet diyor, bu zamana kadar e, bu duygusal paylaşımları yaşayamamamızın sebebi benim soğukluğum. Benim sana hak ettiğin değeri sunmamam, ketum, soğuk enerjilerle gelmem, sana olduğu gibi bir şeyleri yansıtıp gösterememem. Bundan kaynaklı.
Ama ben inanıyorum ki senden aramızda ruh eşi, ruh ikizi bağlantımız var. Birbirimizden kopamayız. Birbirimizden uzaklaşamayız. Ya sen benim çocukluk aşkımsın ya da zaten kısa süreli bir aşktı belki ama senden dolu dizgin yaşadık. Ya da ortada çocuklarımız vardı. Çocuklarımızın hatırına senden bir arada tekrar olmak istiyorum. Sonuç olarak artık girdiğim çabayı görmen ve eyleme geçmek istiyorum dedi. Bunu altı gün içerisinde yapıp sizin karşınıza geleceğini, gelmek istediğini, bir şeyleri artık duygusal olarak neticeye vardırmak ve çözüme ulaştırmak istediği bir döngüden geçtiğini, kendini bulmak, en önemlisi ciddi anlamda kendini bulmak istediği bir süreci var olarak gözüküyor canlarım. Peki, şundan alalım. Şimdi canlarım aşk mesajlarınızı şöyle iki deste olarak oluşturacağım. Hangisini ilk çekilirseniz onu alıp kabul edebilirsiniz. Bakalım bu altı gün içerisinde size neyle gelecekmiş. Evet canlarım, bir numaralı destem, iki numaralı destem. Haydi bakalım. Videomuzun burasında duraklatabilirsiniz seçemiyorsanız. Şimdi sizlerle bakalım. Bir numarayı seçen arkadaşlarım aşk mesajınız neymiş? Aklım karışık, kalbim karışık diyor ama çaba göster, ilişkini kurtar. Gördünüz mü? Çaba zaten vermişti, artık çaba göstermeliyim diye. Çaba göster diyor. İlişkin kopma noktasında bile gelse sen elinden geleni yap. Güneş yeniden doğacak, yarın yeni bir gün olacak. Onu affet, kendini affet, onu dinle, kalbine uy.
Anı yakala, gerekiyorsa değişim al. Çabayla onu tekrar sevgiye çağır dedi. Gördünüz mü? Artık aklının ve kalbinin karışıklığından çık. Çabayı göster. Bu sayede bakın şöyle göstereyim. O zaferi elde edeceksin. Zafer seninle. Sen yeter ki isteklerine giden yolda zafer kazanmak istersen net olmalı. Amacından şaşmadan istikrarla ilerlemelisin. Blokajlar senin korkularından başka bir şey değil. Aranızda engel yok. Kalk ve çabayı göster dedi. Gördünüz mü? İkinci destenin aşk mesajı. Seni üzmekten korkuyorum. Aranızda yanlış anlaşılmalar olmuş olabilir diyor. Yanlış anlaşılmalar aşkını ve ilişkini olumsuz etkiliyor. Ona gönlünü aç, aşkının enerjisini yükselt. Ona güven, güvenirsen sana sevgi verir. Yapacağınız olumlama, ilişkimde çok doğru bir iletişimin içindeyim. Ona güveniyorum. Aşkımız güven ile sarılı. Ve gerçekten sizi üzmek istemediği, şu aralar yaşam amacına yoğunlaştığı, karşısına çıkan hiçbir kişi ya da konunun onun için tesadüf olmadığını, hayatta tesadüf diye bir şeyin olduğuna da inancının olmadığını söylüyor. Kendi yaşamını artık bu insan derinlemesine incelediği ne, ne ve neden burada olduğunu öğrenmeye niyet ettiği bir süreç içerisinde. Evet, ikinci desteği seçen arkadaşım, arkadaşlarım da yaşam amacına yoğunlaşan, sizi bir o kadar üzmekten korkan ve aranızdaki yanlış anlaşılmaları bir şekilde ortadan kaldırmak isteyen bir kişi var canlarım. Evet canlar, bu açılımımız da bu şekildeydi. Aldık, kabul ettik. Bütünün hayrına olsun diyelim. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olan, emeğime saygı gösteren, güzel dileklerini ileten bütün ruhtaşlarıma teşekkür ediyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar yeni bir açılımda görüşünceye dek hoşça kalın.